Bence az. İki katı yapması lazım.
200 mü yapması gerek?
Evet, evet. Hakkı o. 200 olması.
Yeter mi ona?
300 yapabilir.
Artıran var mı?
Var mı artıran? 400 olabilir.
Vallahi herkes memnun şu an. Ses soluğu çıkmıyor milletin.
Ekonomi mi sizce?
Öyle bir şey olsaydı millet yollara dökülürdü. Yunanistan bir ekmek için ne yaptı? Et için ne yaptı? Mısır ne için yaptı? Demek ki herkes mutlu hayatından. Ya buna bir şey yapmak gerekiyor.
Ücretle ben nasıl geçineyim? Sistem başkaydı.
Bak, biz senin yerindeyken bu yaşta çalışıyorduk biz.
Ben okuyorum dayı, okuyorum.
Gençler iş beğenmiyor diyor dayı.
Ben okuyorum.
Bak ben üniversiteyi bitirdim de ta Kocaeli'ye gittim geldim.
Ben hem Üniversite değil, ben sabah 6'da okula giriyorum, 6'da akşam çıkıyorum.
aynı zamanda akşam çalışıyorum.
Ben sabah 6'da giriyorum, 6'da çıkıyorum. Ben nasıl çalışacağım?
Çok rahatlıkla hayat yaşamak istiyorsun. Olmaz. Merdivenlerden basamaklar
Dayı.
Telefonunu çıkar.
Nuri, telefonuma bak. Kamerası kırık. Kamerası yaptıramıyorum.
Part time çalışıyor. Migros'a git part time çalış.
Ben staj görüyorum, işten 8'de çıkıyorum. Nasıl part time çalışacağım?
Dayı sen benimle anlaşamazsın. Sen AK Partilisin. AK Partilisin.
Ülkücüyüm kardeşim. Özbeöz Türk'üm. Konuşma fazla.
Ben de ülkücüyüm. Ama Tayyip'i sevmiyorum.
Konuşma. Vallahi herkes memnun şu an. Ses soluğu çıkmıyor milletin.
Ekonomi mi sizce?
Öyle bir şey olsaydı millet yollara dökülürdü. Yunanistan bir ekmek için ne yaptı? Et için ne yaptı? Mısır ne için yaptı? Demek ki herkes mutlu hayatından. Ya buna bir şey yapmak gerekiyor. Ama bilmiyorum, Tayyip Erdoğan giderse Türkiye daha kötü olur.
Daha mı kötü olur?
Daha kötü olur. Çünkü kimse toparlayamaz.
Şu an iyi miyiz peki abi?
İyi değiliz ama iyinin kötünün iyisiyiz.
Niye daha kötü olur dayı?
Nasıl?
Niye Erdoğan giderse daha kötü olur?
Anlamıyorum.
Sen niye Erdoğan giderse daha kötü olur? Niye daha kötü olur? Kafanda ne var dayı?
Bunu toparlayabilecek mi başkası gelen?
Tabii.
İkinci bir adam çıkardınız mı? Ben Tayyip Erdoğan'ı desteklemiyorum ama ikinci bir adam yok Türkiye'de.
Erdoğan gitsin de hiç ülke, hiç başka kimse gelmez.
Şimdi bak burada 4 tane 5 tane kişi yan yana gelse hiç kimse anlaşamaz. Fikir olmaz. Sen şimdi koalisyon yaptığın zaman nasıl anlaşacaksın? 3 gün sonra gene dağılacak koalisyon. Bir tane lider çıkarmak Bak canım, bir tane lider bulmak lazım.
lazım. Bir şey hallediyor mu?
Lider bulmadan Tayyip Erdoğan'ı indiremez.
Bak başka şeyler, adaylar var.
Ya yok, yapamaz. Türkiye'yi götüremez.
Erdoğan çok mu yapıyor dayı?
Ya şu anda Arap ülkelerine gayet güzel gidiyor. Türkiye'nin zaten yeteri kadar borcu var, yeteri kadar dolar borcu var. Adam Arap ülkelerinde işi bitirmiş. Türkiye'de gayet güzel gidiyor ama enflasyonu yapan sen ve benim. Bak arkadaşım, enflasyonu yapan sen ve benim. Niye sen? Ya senin aldığın para asgari ücret, altında araba var. Senin altında asgari ücret, senin altında cep telefonu var. Şu anda çıkar cep telefonu. Kaç paralık cep telefonu?
1900 liraya aldım dayı.
Cep telefonu bir lüks mü ama abi? Temel ihtiyaç değil mi?
Değil.
Bu lüks mü?
Lüks
1900 liraya aldım. Daha 900 lirasını ödemedim.
Şimdi iki gün sonra Bak ben niye otobüste gidip geliyorum, vapurla gidip geliyorum?
kaçak bir daha, kaçak. Ben neyle gidip geliyorum dayı? Ben limuzinle mi gidip geliyorum?
Bak İstanbul'da 26 milyon insan olduğunu söylüyorlar. Tamam mı? Bundan en azından 20 tane, 20 bin tanesinin altında araba var.
Hani araba dayı ya?
Bak
zenginler bunlar, zenginlerinki var.
Zengin değil.
Senin araban var mı?
Asgari ücretle geziyor.
Senin araban var mı?
Abi peki bu telefonlar niye 5-10 bin lira abi? Bu kadar pahalı mı olması gerekiyor?
Abi bak benim bildiğim kadarıyla Hollanda'da bir telefonun 1000 lira olduğu söyleniyor.
dolar 10 liraya yaklaştı.
Yani Türk parası karşılığı 1000 lira olduğu söyleniyor. Doların yükselmesinin sebebi bu kadar köprü yapıldı, bilmem ne yapıldı.
İsterse bu telefon
Ama abi köprü karın doyuruyor mu abi? Köprü karın doyuruyor mu?
Fiyatı niye ben bu telefonu niye bu parayla alayım dayı?
Ama mecbursun sağdan sola, soldan sağa, Avrupa'dan Asya'ya gitmek zorundasın.
Ben bu telefonu niye bu parayla alayım?
Gidip gelmek zorundasın.
Dolar yükseldi diye araba fiyatları yükseldi.
Ya bak mesela
Ama geçmesek de para
Telefon fiyatları yükseldi.
bak ben ülkücüyüm.
veriyoruz köprüye.
Ben Bahçeli yanlısıyım ama şu anda ekonomi iyi olmayabilir ama şu anda ekonomi başka türlü kimse düzeltemez. Tayyip Erdoğan bu işi garanti almış gidiyor. Bak gidiyor mesela ne bileyim Dubai'den para geliyor, Küveyt'ten para geliyor, dolar geliyor. Hani kim aldı bugüne kadar? Demirel de bugüne geldi. Efendime söyleyeyim Turgut Özal da geldi. Ama 70 sante muhtaç Türkiye'ydi. Şu anda Türkiye herkesin cebinde. Belki senin de cebinde dolar var, benim de cebimde dolar var.
Dayı nerede dolar var?
Ya sen de olmayabilir.
Şu an cebimde sadece 50 lira var.
Ya sen istisnasın kardeşim. Sen istisnasın.
Ben tam Beylikdüzü'nden buraya geldim. Bu 50 lirayla anca oraya gittim.
Sen olmayabilirsin.
Bak bir şey yemedim ben. Bir şey yemedim. Param yetmez diye bir şey yemedim ben dayı.
Ama sen gençsin, iş bulman lazım. Niye bulmuyorsun?
İş bulmam lazım. Dayı iş bulamıyorum ben.
Kimse çalışmak istemiyor. Bak benim de iş yerim var.
Ne çalışmak istemiyorum? Dayı ben Diyarbakır'dan çalışmak için, sırf çalışmak için İstanbul'a geldim.
Abi Diyarbakır'dan buraya İstanbul'a gelmek zorundasın ki.
1000 lira parayla geldim. Babam bana 1000 lira para ayarladı.
Abicim bak Diyarbakır'dan buraya kadar gelmek zorundasın.
12 gündür buradayım. Cebimde 50 lira kaldı.
Adana'ya gidebilirsin, Mersin'e gidebilirsin, İskenderun'a
Ya burası büyük şehir, burada iş var belki.
İstanbul çok büyük. İstanbul yer bitirir. Çünkü sen aldığın parayı geçinemezsin.
Geçinemezsin. Bu niye bu?
Geçinemezsin. Ama işte sen de ayağına göre yorganını uzatacaksın.
Niye böyle? Bunun sebebi? Niye böyle? Sebebi nedir bunun?
Sebebi gayet güzel. Herkes kendi ayağına göre yorganını uzatacak. Masraf etmeyecek. Bu kadar basit.
Masraf, ben ne masraf etmişim dayı?
Ya sen devreden çık abicim. Sen istisna bir adamsın.
Tamam yani millet baksana millet yani.
Sen bak senin gibi mesela benim orada bize çalışan Diyarbakırlı insanlar da var. Hiç kimse senin gibi söylemiyor.
Nasıl benim söylemiyor dayı ya?
Çünkü adam geliyor
Adam çekiniyor dayı.
Hayır efendim. Niye ya sen Diyarbakırlısın, sen Türkiye'de niye kendini eşliyorsun?
Çekiniyor.
Sen de benim kardeşimsin. Ben de senin kardeşinim. Niye kendini ayırıyorsun ki Diyarbakırlıyım diye? Neden ama?
İşte ben kendimi ayırmıyorum dayı, bak ırkçılığa bağlıyorsun sen.
Dayı telefonunu çıkar.
Benim telefonum kaç model?
Çıkart dayı.
Telefonu çıkar.
Telefonu çıkart dayı.
Kaç model?
Bak.
A3.
Sen bu ülkede 10 numara yaşıyorsun.
Elinde son model telefon ben onu alamıyorum.
K3.
Ben onu alamıyorum.
Ben onu alamıyorum.
Ben alamıyorum.
Niye çalış?
Bak daha minibüs paramız bile yok öğrenci
Senin yaşın kaç?
18, bak cebimde para yok, ben öğrenciyim.
adamız.
Biz onu alamıyoruz.
Annenden babandan alacaksın.
Minibüse binemeyeceğim, minibüse.
Annenden babandan alacaksın.
Annemden babamdan aldığım parayı yemeğimi
Ama
Anne, onun annesi
alacağım.
dayı diyor ki ekonomi gayet iyi
babası yok.
Ben dayı
diyor dayı.
Ekonomi iyi. Ekonomi iyi mi?
neresi? Ben kantin,
Abi
Dayı ekonomi iyi diyor.
bir durun lan.
Euro
Ekran kırık,
Bir dur.
olmuş 10 bin lira.
ekran kırık.
Bir dur.
Sen neyin ekonomisi
Bak canım
Ben kantinden 15 liraya yemek yiyorum.
var?
biz senin yanındayken
Annem babam bana günlük kaç lira para verecek?
bak yerim biz
Asgari ücretle ben nasıl geçineyim?
Lan onun yerindeyken sistem başkaydı, şimdi sistem başka.
senin yanındayken bu yaşta çalışıyorduk biz.
Sen onun
Ben okuyorum
Cepte
yerindeyken dolar ortadaydı.
dayı, okuyorum.
satıyorduk bilmem nasıl.
Gençler iş beğenmiyor diyor dayı.
Okuyorsan çalışacaksın, biz de çalışıyorduk.
Ben okuyorum.
Bak ben üniversiteyi bitirdim de ta Kocaeli'ye gittim geldim. Ve aynı zamanda akşam çalışıyordum sabaha kadar.
Ben hem o bak üniversite değil, ben sabah 6'da okula giriyorum, 6'da akşam çıkıyorum.
Dur şimdi. <laughs> Gel buraya gel.
Çok rahatlıkla
Ben sabah 6'da giriyorum, 6'da çıkıyorum. Ben nasıl çalışacağım?
çok rahatlıkla hayat yaşamak istiyorsun. Olmaz. Merdivenlerden basamaklardan
Telefonu çıkar.
Dayı
çıkmak lazım.
Telefonu çıkar.
He.
Nuri telefonu çıkar.
telefonuma bak. Kamerası kırık, kamerası yaptıramıyorum.
Bak ekranı kırık yaptıramıyorum dayı al.
Hadi nereden bulacağım ben parayı?
Annemden babandan
Niye annemden babamdan çalışayım?
Yok.
Ben onlara nasıl yık olayım?
Yok ya. Ben ailemden niye para alayım ya?
Bak şuradan git McDonald's'a git.
Ziya camdan düştü. Nereye gideyim, McDonald's'a mı gideyim?
Git McDonald's'a git. Bak, Part time.
Evet. Bak dayı McDonald's'a
Kayıttasın değil mi şu an?
Allah'ını seviyorsan ya.
Part time.
Ben daha McDonald's'a gitmedim ha, haberin olsun. Bak benden önce biliyor.
O ne oğlum? Ben bilmiyorum.
Durun dur
Dinlemiyorsun ki. Yemek yemiyorum ben sana. Part time çalışıyor. Migros'a git part time çalış.
Ben staj görüyorum, işten 8'de çıkıyorum.
Şoka git.
Nasıl part time çalışacağım?
Dayı sen benimle anlaşamazsın. Sen AK Partilisin.
Ben AK Partili değilim.
AK Partilisin.
Ben ülkücüyüm kardeşim.
Bana
Özböz Türk'üm. Konuşma fazla.
ben de ülkücüyüm. Ama Tayyip'i sevmiyorum.
Benim canım, ben de sevmiyorum. Sevdiğimi söylemiyorum ki.
Konuşma. Dayı sen konuşma.
AK Partiliyim demedi zaten abi.
Boş yapıyorsun.
Abi AK Partiliyim demedi ya.
Boş yapıyorsun dayı.
Abi.
Ben ülkücüyüm hayatım.
Abi ne olursan ol. Her zaman birlik beraberlik yaşasın Türkiye Allah'ım.
Evet aynen katılıyorum sonuna kadar. Biz Türk'üz, biz Türk'üz.
Katılma dayı, katılma katılma. Benim cebimde para yok. Nasıl katılacağım?
Gençler, hayır efendim siz çalışmıyorsunuz.
Ne çalışmayacağım? Ben sabah 6'da okula gidiyorum. Akşam 6'da çıkıyorum. Ben nasıl çalışacağım? Ha dayı susuyorsun.
Cumartesi pazar çalışırsın.
Düşünme düşünme.
Sen de haklısın dayı.
Cumartesi pazar çalışırsın.
Cumartesi pazar çalışacağım da benim nereme yetecek? Ben gencim.
Neyse tamam hadi kolay.
Cumartesi pazar zaten millet hepsi dışarıda olduğu için zaten o zaman
Cumartesi pazar nasıl çalışayım? İşveren yok.
Siz işlere konuşmuyorsunuz.
işi olunur.
Siz hayatına bakın.
Suriyeli'yi getirmişsiniz.
Kanalımız bakıyor belki.
Suriyeli'yi getirmişsiniz. Her yere doldurmuşsunuz. Ben nerede çalışacağım?
Kafeye gidiyorsun, Suriyeli çalışıyor, Türkmen
Ha?
Suriyeli doktor oluyor amına
çalışıyor, Afgan çalışıyor.
Müslüman kardeşi falan
koyayım.
Ben bu ülkenin milleti değilim kardeşim, bana niye işi yok?
filan dediniz, getirdiniz buraya.
Arkadaşım başka bir gün gel. Bu çocukları topla. Hep beraber konuşalım. Çünkü acele işim var.
Abi bugün
Biz aslında sizle
Hepsine
konuşalım, bizim de işimiz var.
konuşurken
Aa, anca kaçıyorlar.
benim işim var. Yetişeceğim ben. Bak ben sana numaramı da vereyim. İstiyorsan telefon numaramı istediğin zaman konuşabiliriz.
Kaçmayın. Dur oğlum dur konuşalım dur.
Hiç problem yok.
Kaçıyorsunuz, anca kaçın.
Aa dur lan.
Başka işiniz yok ki, kaçın.
kaçtı diyorlar abi. Arkadaşlar öyle diyor yani.
Kaçın abi kaçın. Anca başka işiniz yok.
Vakti, abinin vakti yok ama vakti yok. Tamam.
Kaçıyor kaçıyor, bırakın.
Benim vaktim yok. Ama ben sana
Bırak bu işleri.
Tamam, teşekkür ederiz.
istersen telefon numarasını bırakayım.
Bu işleri bırak.
İstediğin zaman al bu çocukları da gel.
Bırak bu işleri.
Beraber tartışalım.
Arkadaşlar sonradan geldi biliyorsunuz, sizle röportaj yapıyorduk.
Dayıya saygı göstereceğiz de dayı bize saygı göstermiyor ki.
Evet. Tamam, teşekkür ederiz abi, sağ olun.
Rica ederim.
Sağ olun.
Hadi hadi. Çalın anca çalın.
Evet, size soralım.
Yani karı koca emekliyiz, geçiniyoruz ama geçinemeyen çok insanları görüyorum, duyuyorum. Allah kolaylık versin onlara. 2023 hepimiz için hayırlı olsun.
Var mı aklınızda bir efendim? Oy vermeyi düşündüğünüz biri var mı aklınızda?
Var tabii ama içimde kalsın. <laughs>
Tamam. Teşekkür ederiz, sağ olun. Size soralım.
Koronadan gözlerinde. Yok sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun abi. Size soralım. Yok sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun. Size soralım. Buyurun.
Neresi ya?
Arabanız yok mu?
Tayyip Erdoğan bizi sikmiş gitmiş abi.
Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz.
Her evde araba var dedi.
Bizim arabamız yok. Bizde araba yok.
Evet.
Evimizde yok.
Evde yok.
Kiradayız. Evet.
Evet. Emekliniz var mı?
Emekliyim.
Emeklisiniz.
2050 lira emekli maaşım.
2050 lira.
Evet.
Yetiyor mu abla?
Nereye yetecek oğlum? Dalga mı geçiyorsun?
Nasıl geçinebiliyorsunuz?
Tabii ki yetmez.
Nasıl geçinebiliyorsunuz?
Ha? E işte benim eşim de emekli, çalışıyor.
İkiniz de? Evet, çalışıyorsunuz ekstra.
Çalışmasa evet. Evet.
İşte bu yüzden Tayyip abla.
Ekstradan.
Peki
Ha?
İşte bu yüzden Tayyip.
Recep Tayyip
Ya şaka yapıyorum abi ya.
Peki Sayın Recep Tayyip Erdoğan 88 bin lira olan maaşını 100 bin lira yaptı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Az mı çok mu?
Bence az. İki katı yapması lazım.
200 mü yapması gerek?
Evet, evet. Hakkı o. 200 olması.
Yeter mi ona?
300 yapabilir.
300 diyorsun.
Var mı artıran? 400 olabilir.
Abla sence niye yapmıyor abla?
Patronu. <laughs> Ha?
Abla sence niye yapmıyor 300 bin lira? Sence her değil abla efendim. Niye 300 bin lira yapmıyor? Niye 300 bin lira yapmıyor?
Kapat. Tamam, kapat.
Niye abla?
Şey yapmayın arkadaşlar ya.
Tamam, kapat, ben çıkıyorum.
Tamam, çok teşekkür ederiz abla, sağ olun.
Rica ederim.
Ablanın motivasyonunu düşürdüm bak hemen. Öyle yapmayın arkadaşlar. Z kuşağı hani AK Partili de olabilir, CHP'li, MHP'li, HDP, İYİ Parti hiç fark etmez. Herkes birbirine daha ılımlı olsun.
Abi Z kuşaktan bir şey olmaz.